Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahu Teala'ya hamdolsun. Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun.
Ahmet tamam mı? Kayıtta mı şu an?
Eshabına, ehli beytine ve inanan müminlere selam olsun. Rabbim bizlere hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan sakınmayı nasip eylesin. Rabbim gecemizi hayırlara vesile kılsın. Tuttuğumuz oruçları kabul-e karin eylesin. Bizlerden razı ve hoşnut olsun inşallah. Pek muhterem Müslüman kardeşlerim, Allahu Teala Bakara suresi 30. ayette şöyle buyuruyor bize. Estaizu billah. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Allahu Teala meleklerine muhakkak ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman galu, melekler dediler ki etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi, yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak bir varlık mı yaratacaksın? Aslında Allahu Teala insan oğlunu, insanı yaratmaya karar verdiğinde belki melekler insanın bir özelliğinden bahsederek Rabbimize sual ederler. Biz biliriz ki melekler Allah'a asla isyan etmezler. Rabbimiz ne derse onu yerine getirmek için itaat eden varlıklardır. Belki Rabbimiz insanın bir boyutunu da bize bu soruyla da göstermiş olabilir veya melekler insanın yaratılışındaki özelliğinin olumsuz gözüken tarafına dikkat çekmiş olabilirler. Tabii ki Allahu Teala insanın fesat çıkaran, kan döken bir varlık olma özelliğinin yanında insanın Allah'a kulluk yapan, itaat eden, boyun eğen bir özelliği de var ki melekler bunu ifade ediyorlar. Diyorlar ki ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ya Rabbi, biz seni hamdin ile övüyor ve seni takdis ediyor, kutsuyoruz ya Rabbi. Yani kulluğun gereğini biz yerine getiriyoruz. Sanki bu insan aslında niye? Biliyoruz ki Allahu Teala meleklere şöyle buyurur. Kale inni a'lemu ma la ta'lemun. Sizin bilmediğinizi ben bilirim. Biz biliyoruz ki Allah kainatta zerreden küreye olan her şeyi bilir.
Bilgi Allah'a aittir aslında. İnsanın bildikleri de ancak ve ancak Allah'ın bildirdikleridir. İnsan bu konuda Allah'a teslimiyet göstermelidir. İnsanoğlunun çoğu kere konuştuğu şeylerin kâlü kîl dediğimiz sıradan şeyler olduğu, bazen insan farkına varmadan hiç kendisine bilgi verilmeyen konularda bile konuşmaya kalktığını görürüz. Ruh hakkında konuşur insan. Aslında cinler hakkında veya melekler hakkında çok şey bilmeden konuşuruz. Dahası kader hakkında da konuşuruz saatlerce. Aslında bilgimiz yoktur ama insanın böyle bir tuhaflığı da var. Bilmediği konu üzerinde konuşmak. Halbuki biz bir şey biliyoruz. Allahu Teala bildirmişse konuşulur, bildirmemişse konuşulmaz. Biz alemin ikiye ayrıldığını biliriz. Gayb alemi, şehadet alemi. Yani insanın gördüğü alem ve insanın göremediği alem. Ve Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin ilk ayetlerinde muttakilerin gaybe iman ettikleri söylenir. Allahu Teala'yı biz göremeyiz. O bizim için gayiptir. Melekleri göremeyiz. Onlar bizim için gayiptir. Cenneti, cehennemi göremeyiz. Onlar bizim için gayiptir. Biz gayıpla ilgili bu aleme yalnız ve yalnız bir konuyla yaklaşırız. O da iman konusudur. Müminler gaybe iman ederler. İnandım der geçerler. Aslında bunun denemesinin yapılması veya bir takım incelemelere tabi tutması mümkün değildir. Gayb konusunda müminlerin bu teslimiyeti onların imanını gösterir. Aynı şekilde şehadet alemi, yani insanın gördüğü alem. Bu alemin de temel konusu ilimdir. Allahu Teala bu konuda bizi zorlar. Yani bir yerde bilmemizi ister, araştırmamızı, bir yerde gezip oraları görmemizi ister. Bu konuda kafa yormamızı, akıl yürütmemizi ister. Müminler gerçekten görevlerini yerine getirseler, elbette ki gayb alemiyle ilgili bir konu geldiğinde, mesela Elif, Lam, Mim, Allahu alem bi muradi bih, bundaki manayı en iyi Allah bilir der gideriz. Kur'an-ı Kerim'in bir takım ayetleri vardır. Biz bunlara müteşabih ayetler deriz. Mümin kimse ben bu ayete inandım der geçer. Bu ayet üzerinde kafa yormaz, bir yerde araştırmaya girmez. Ama her müteşabih için bu böyle değil. Bazı müteşabihler için bu böyledir. Yani manası bizim tarafımızdan tam olarak bilinemeyen konular. Biz bunlara iman ederiz ve kendimizi selamete itmiş oluruz. Ama mümin bilinmesi gereken konuyu bilmezse sorumluluğunu yerine getirmemiş olur. Biz bu ayetten bir şey anladık ki Rabbimiz bizi yaratırken bir görevle yaratmış. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Biz insanları ve cinleri bize kulluk etsinler diye yarattık buyuruyor Allah-u Teala.
Kulluk için yaratılan bizler Allahu Teala'nın emirlerini önemsemek durumundayız. Hele Kur'an-ı Kerim bizim için en önemli kitaplardan bir kitap olarak karşımıza çıkar. Hayatımızın gerçekleri onun eliyle bir yerde çizilir ve onun eliyle bize gösterilir. Çünkü Müslümanlar inanırlar ki hayatta en hakiki mürşit Kur'an-ı Kerim'dir. Kuran Müslümanları dosdoğru bir yola iletir. Bu yol onu Rabbine kulluğa götürür. Bu yol o mümini cennete çıkarır. Adın cennetlerinde köşklere yerleştirir. Onun için de müminler yaratılış amacı olarak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor Rabbimiz. İşte bu halifeliğin esas görevi Allah'a kulluktur. Tabii ki Allah'ın yarattığı bu güzel kul yeryüzünde Allah'ın adına, Allah'ın emirlerini, Allah'a kulluğu en güzel şekilde yerine getirecek. Bu şu manaya gelmez. Allah'ın adına yeryüzünde hükmederken dilediğini yapabilme hakkına sahip değil. Tamamen Rabbimizin verdiği kulluk çizgisini bir yerde ihya etme, yaşama, idame ettirme, hayata hakim kılma özelliği var. Sevgili kardeşlerim, bizler Allah'ın kullarıyız. Bir yerde Rabbimize boyun eğmiş, itaat etmiş varlıklarız. Ama dikkat edin, insanların büyük bir kesimi Allah'a itaat etmek istemiyorlar. Bir yerde insanların çoğu imandan yüz çeviriyorlar. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ, İnsanların çoğu iman etmezler diyor. Yani güvenmezler Allah'a diyor. Allah'a güvenmedikleri için Allah'ın iktisat doktrinini, emrini hiçe sayarlar. Allah-u Teala faizin olmadığı bir sistem ister. Allah-u Teala'nın insanların nasıl yaşaması gerektiği konusunda bayanların örtünmesini, bir yerde tesettüre girmesini Allah istemiştir. İnsanlar bugün Allah'ı bu konuda yetkili ve etkili görmek istemiyorlar. Allah-u Teala zulmetmeyin, zulme de uğramayın der. Ama insanlar Allah'ın bu emrini görmezden geliyorlar. Çünkü وَلَاكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu bilmezler diyor Kur'an-ı Kerim. Bu çokluktan kastım da sevgili Peygamberimizin hadisiyle ifadesi 999'dur diyor Allah'ın Resulü. Yani insanların ancak binde biri belki bu işe kulak verir, dikkat eder. Ve der ki Kuran, nice az topluluklar vardır ki çok topluluklara galip gelir Allah'ın izniyle. Biiznillah, Allah'ın yardımıyla, bi avnillah.
Binasrillah, Allah-u Teala yardım ederse nice az topluluklar çok topluluklara galip gelir. Zaten tarihi yazanlar da bir avuç insandır biliyorsunuz. İnsanları düşünenleri, yönetenleri, idare edenleri bir avuç insandır. Önemli olan hak üzere bir hayatı benimsemek ve müminler olarak bu dünyada hayat sürüp Rabbimize o güzellik ile kavuşmak. Çünkü biz bu dünyada az bir hayatla karşı karşıyayız. Yaşadığımız hayat bizim için çok uzun da sayılmaz. Çünkü insanlar bir yerde 2000 yıl yaşayan insana karşı bugün insanı 70 yıl veya 80 yıl yaşadığı zaman uzun yaşamış gibi geliyor. Aslında ahirete göre bu dünya bir iki saatlik bir dünyadır. Ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma te'uddun. Allah'ın yanında bir gün sizin dünyada saydığınız senelerle 1000 senedir. Yine Rabbimiz Me'aric suresinde miktaruhu hamsine elfe sene. Yani o bir günün miktarı 50.000 yıldır diyor.